Yemeklerde, salatalarda tatlandırıcı, turşu ve salamuralarda ise koruyucu olarak kullanılan sirkenin yapımını babaannesinden öğrenen Saniye İldeniz ekmeğini sirkeden kazanıyor.
sekiz dokuz hafta arasında oluşuyor. Yaban elmasıyla beraber yapılan bir sirke. Sonra yine geleneksel bir şekilde bez süzgeçten süzüyorum. Ee, kesinlikle hijyen koşulları çok önemli. Cam şişe olacak. Sirke. Ee, bunu yine bir gece dinlendiriyoruz. Dinlendikten sonra şişeleme işlemi gerçekleşiyor.
İki çocuk annesi İldeniz, babaannesinden öğrendiği yöntemlerle kırk çeşit sirke üretimi yapıyor. Doğal bitkileri dağlardan toplayan İldeniz, pandemiyle birlikte daha da ilgi gören sirkelerini sosyal medya üzerinden kurduğu sayfa ile satışa sundu.
Sirkeleri babaannemden aslında feyiz alarak e, yapmaya başladım. E, sirkeyi de e, hani böyle e, yaşım, yani daha doğrusu aklım erdiğinden beri bizim evde sirke yapılırdı. Hatta o zaman büyük büyük küplerde yapılırdı ve küpleri evin içindeki büyük kolonlara bağlarlardı ki devrilmesin. Üstüne de büyük sallar koyarlardı. E, babaannem e, sirkenin e, gerçekten başucu iksir olduğuna inanırdı. E, kolay kolay biz hasta olmazdık. Aklıma gelebilecek her şeyden sirke yapmaya başladım. Rahmetli babaannem bana e, gerçekten de öğretti. Dağda taşta gezdiği zaman beni beraber götürürdü. E, her bitkiyi bana öğretirdi. E, sirke hemen hemen otuz kırk çeşit şu anda size sayabilirim. E, onun aklınıza gelebilecek bütün bitkiler ve meyveleri saymıyorum. Bitkileri özellikle söyleyeyim. Çünkü meyveyi hemen hemen herkes yapıyor. Önemli olan bitkiler. Yine ben geleneksel babaannemden öğrendiğim tantur usulü yapıyorum. Şimdi pandemiden dolayı şey yaptım. Ben de Instagram sayfası kurdum kendime.
elli altı yaşındaki İldeniz ürettiği sirkeleri Türkiye başta olmak üzere Avrupa ülkelerine gönderiyor.
Bütün e, aklına bile gelebileceğiniz bütün Avrupa ülkelerine gönderiyorum. Oradaki e, gurbetçiler izne geldi mi muhakkak hemen hemen hepsi e, benden alıyor. E, Kanada'dan aradılar, e, işte gönderiyor musunuz? Evet dedim, gönderiyorum. Gönderiyorum. Türkiye'nin bütün illerinde e, hemen hemen e, gönderiyorum ve çok da beğeniyorlar.
Yapımı meşakkatli ve bir o kadar da faydalı olan sirkeler elli beş ila yüz otuz lira arasında alıcı buluyor.
E, sirke aslında yeni doğurduğunuz bir bebek gibi, aşamaları çok hani sıradan görünüyor ama önemli, e, kesinlikle eğer ki doğal yapmak istiyorsanız dağlardaki meyvelerden faydalanmak zorundasınız. Yıllarca eşimden harçlık istiyordum. Şimdi özgüvenim çok geldi. Kendi harçlığım oluyor ve e, kendi torunumun bisikletini ben alacağım. Bugün bir yaşına girdi. E, bu da güzel bir mutluluk yani, hani e, bunu da ben alacağım ya, bende para var demek çok güzel bir duyguymuş.